Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz, yayıncınız Dezgah Bey. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ee, bugün sizlerle birlikte nasıl oyunda para kazanıyorum adı altında ufak bir bilgilendirmeli, ufak çaplı bir e, video yapmayı düşündüm. Genelde e, şu şekilde pazarları gezdim, dolandım, sürekli bakındım e, ve e, oyunda şöyle bir durum var. Herkes kastığı paralardan, şuradan buradan ya da G B çekerekten meslekleri arttırmaya çalışıyorlar. Genelde weapon ve armor, yani herkes blacksmithing olmaya çalışıyor. Ya ben de öyle olacaktım. Ee, ama şu an dedim ki para lazım. Arkadaşlar para lazımken dedim ki e, toplayalım. Şimdi epic e, kazmamız var. Epic e, baltam var. E, Rare'de toplamam var. Böyle gördüğünüz gibi genelde mısır ve e, bakır madeni topluyorum. Toplamaktayım. E, bakır madeninin tanesini beş K'dan, mısırın da tanesini yedi K'dan satıyoruz. Ham madde olaraktan satıyoruz. İşleme yapmıyoruz. E, çok güzel paralar, mevlalar bırakıyor. Bunların hepsini bu şekilde farm yaparaktan topladım. Ve şu an buradaki görmüş olduğunuzda yaklaşık bir saat yirmi yirmi beş dakikalık e, bir ürün toplama durumunda oldu. Dün akşam e, hatta şöyle söyleyeyim. Dün akşam demeyeyim, pardon. Dün gece e, Beyaz T V, e, Beyaz Futbol YouTube kanalında oturup ve onların e, yayın bittikten sonra yavaş yavaş yükleniyor ya, biliyorsunuzdur belki. E, onları hafiften izleye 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 e, yaptım bu kadar farmı. Fazla uzun sürmüyor yani. Hele hele on milyonlukları aldığınızda K S de gelmiyor. Ee, şöyle bir durum var. Yani bütün serverlar dolu ve genel olarak e, herkes herkese K S atıyor. Hani ben bu işe daha yeni yeni başladım. Adamlar hiç hani isim misim far falan falan fark etmeden e, herkes herkese K S atıyor. Ondan dolayı yani ilk birkaç zaman yadırgadım da baktım aga, aga bu iş böyle olmuyor. Ben de dedim ki aga siz K S mi atıyorsunuz? Ben de K S atıyorum. Hiç önemli değil. P M atılıyor. P M'lere bakmıyorum bile. Yani A S yok kanka. Genelde P M'leri okumuyorum. Buradayken okumuyorum. Normal e, X kasarken de falan da filan daysak bakıyoruz tabii ki. Orası ayrı bir konu. E, karakterde level kasmaktan vazgeçtik resmen. E, şu aralar para değerliyken paramızı çekelim arkadaşlar. Yani nasıl para kazandığımı göstermek istedim. Ve e, aslında ya, e, kaydı sildim mi bir kontrol etmem lazım. Çünkü e, çok güzel iki yerde farm yaptığım videolar yok.
Gitmiş. Silmişim geçen gün komple sildim ya. Eşeklik ettik ya. Çok güzel iki yerde e, farm yaptım. Ha, pardon özür diliyorum. Bir yer, bir slotta iki defa farklı günlerde farm yaptım. E, bir günde bir e, şey düştü. Bir skirt mıdır nedir o morlu e, bow düştü. Bir de bunun artı biri düştü aynı gün içerisinde. Oradan güzel bir para geldi. Üstüne başka bir gün e, sadece iki kişi yaptık. Bir Priest bir ben. E, S T R Priest altmış bir level. E, bir, ta bir tane de bundan düştü. O hala hatta e, Innostes'te duruyor. Satamadım. Satamadım. Bunlarla uğraşmaktan satamadım. Biriktiriyorum da biriktiriyorum. Ağırlığım az sonra dolmak üzere. Ondan sonra hepsini satacağım. Şu balıkları da üstüme aldım. Pazara koyayım satayım diye. Geceleyin uyuma, uyumadan önce koydum pazara. Ee, pazara koyduktan uzun bir süre sürmeden e, elektrikler kesilmiş. Evet, Adana'da gece yarısı elektrik kesintisi. Adana'nın en düzgün mahallelerinden birinde. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Sizler abone olun. Ben size bunların hepsinin geri dönüşlerini yapacağım. Çekilişlerimiz olacak. Ee, sponsorluk alabilirsek sponsorluklarımızdan gelecek olan K C'leri, bilmem neleri, G B'leri hepsini de atacağız. Hepsini, hepsini, hepsini. Hepsini de atacağız. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler efendim. Bay bay. Peki arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum da var. Ee, kapattıktan sonra aklımın ucuna geldi. Ee, hesap makinamızı alalım. Şimdi biz neler kasmışız bu bir buçuk saate bir buçuk saate yakın süreç içerisinde. Ee, Copper Mine'ların tanesi beş K'dan satılıyor. Birbirinize kase atmayın arkadaşlar pazarda. Alan alıyor zaten, yapmayın. Tamam mı? Pazarda herkes sabit oranla sabit şekilde satsın. Birbirinize kase atmakla uğraşmayın. Lütfen rica ediyorum. Ee, pardon. sekiz milyonu değil mi? Tekrar kontrol edelim. Aynen sekiz milyon diyelim. üç yüz altı çarpı yediden on milyon. on milyon oyun parasını kasmış bulunuyorsunuz. bir buçuk saatlik bir süreç içerisinde sadece şu ikisinden. Şunlar satılır mı satılmaz mı bilmiyorum. Ama kusuruma bakmasın Night Blue elli üç arkadaşımız. Seviyorum seni. Ee, kişisel olaraktan değil. Yanlış anlaşılma olmasın. O dediğim gibi daha öncesinde hani bu olaylara girişmeye başladığımdan beri hani bana da yapılıyor. Bana da yapılıyor. Bana da yapıldığından dolayı artık farkındaysanız zaten insanlar e, kase atıyorsun, niye yapıyorsun falan filan demiyor yani. O derece, o noktaya gelmiş durumda. Şimdi tohum atıyorum arkadaşlar. Tohum atıyorum. İlk pazarda bulurum diye düşünüyorum. Yemekleri buldum. Yemekler değil. Bize malzeme lazım. Malzeme, malzeme, malzeme ver. Mal ver bize. Mal, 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 mal.
Ee, dostum bana para ver, doçman olsun. Sende var mı? Yok. Bucu. Bucu. Uhu. Ay olmadı. Şu yetenekle oyunun alfa sürümünde bir videomda çok dalga geçmiştim. Hala geçiyorum. Çok eğlenceli çünkü. Heh, bak burada varmış ha. Tamam. altı milyon altı K'ya koymuş. Kardeş yedi K'ya satılıyor ya bunlar ya. Yapmayın abi ya. Golden Move artı üç bunlardan bende vardı ve ben bunlar üç yüz elli K'ya koymuştum ya. Şaka gibi ya. Of of anam of. Ee, şunu göstermek için açtım. Geldik, geldik aslında buraya. Ee, Mulet de var. Ee, Steel de var. Hepsinden var. Arkadaşlar e, rün, rünlerim var. Kapalı olanlar da var tabi, e, şeyden gelenler. Görevlerden gelenler de var. Normal düşenler de var. Ee, ama misal Dorion bire kendimizi atmaya çalışalım. Ama şu sıralar böyle bir sıkıntı var. Dorion bire tıklıyorsun. Seni Dorion ikiye, Dorion üçe falan da atmıyor. Şimdi misal Dorion beşteydim ben. Dorion bire tıkladım. Dorion ona atıyor. Lan arkadaş beş boştu. Niye sen tekrar beni beşe vermiyorsun o zaman? Bu kadar yani ee, tamam oyun daha e, erken erişimde ama böyle sıkıntılarını da söylememiz gerekiyor yani. Ben dile getireyim. İnşallah bir videom e, bir oyun yapımcısı, yapımcısı tarafından izleniyordur. İzleniyorsanız seviyoruz sizi arkadaşlar. İlk baştan beri destekliyoruz. İsterseniz e, video geçmişlerine bakabilirsiniz. Ya da direkt oynatmalar listesine girerekten Rise Online'a tıklayın. E, açık alfadan beri mi? Açık, açık beta mı diyorsunuz? Ondan beridir de oynuyorum. E, beş buçuk K'ya koyuyor. beş buçuk K'ya almayabilirler kanka. Çünkü beş K'ya gidiyor garanti. yedi K'ya da bunlar bu şekilde gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar. E, bir, bir buçuk saatlik böyle esrarengiz şekilde birbirlerinize kase atarak vurmalı, kırmalı, patlatmalı. Hop. Ne yapıyorsunuz? on milyon para kasıyorsunuz. on milyon parayı bugün sizlere e, hemen gösteriyorum. Vatan Game'e girerek. Vatan Game'de on milyonu, Rise Online'ın on milyonunu ne kadara alıyor? Rise Online'daki on milyon elli T L arkadaşlar. bir buçuk saatte elli T L. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Ee, ama benim düşüncem on milyonum olsun. Şu bir milyonluğu artık Sandreis'in yanına geçerim. yedi yüz elli sekiz yüz K'ya koyarım. Ee, tamam mı? yedi yüz elli sekiz yüz K'ya bunu satarım. Ee, bunun on milyonluğunu almayı planlıyorum. Yani bıçağı falan almadık daha veya e, Epic Shovel'e falan almadım. Yani Deniyoruz işte arkadaşlar ya. Denememiz lazım yani. Yanlış anlamayın, kusura bakmayın. Denemem lazım. Arkadaşlar e, bunu da dört K'ya koyuyorum. Bunu da yani üç buçuk K'ya koyayım da bari e, pazarımız olsun. Bugün e, dokuz Mayıs akşam saat sekiz suları pazarımı kurdum. İnşallah satılır. Satılırsa dediğim gibi şu an yine hala oyun içerisine dönüyor para. Hani nakite çevirmiyorum. Nakite çevirmek de istiyorum çünkü lazım. Kendinize popüler davranın. Görüşmek üzere. Bay bay.